Selamlar değerli arkadaşlar. Türkiye'nin ekonomik boyutta yeterlilikte enerji kaynakları olmadığını savunan çok sayıda kişi var. Bütün konuyla ilgili haberlerin yalan olduğunu, siyasi olduğunu iddia ediyorlar. Aslında bu söylediklerine de inanıyorlar ve başkalarını da inandırmaya çalışıyorlar. Bir yandan da yabancı enerji şirketleri aynı şeyi yapıyor. Geliyorlar Türkiye'ye, denizlerimizde birer tane, ikişer tane kuyuyu açıp sonra da yok bulamadık gidiyoruz deyip gidiyorlar. Hadi gelin onlara inanalım. Biz de diyelim ki Türkiye'de petrol yok, Türkiye'de doğalgaz yok, bizim kendimize yetecek enerji kaynağımız yok. Böyle kabul etmiş olalım. E peki madem öyle, bunca yıldır bu kumpasları niye kurdunuz birader? İşiniz gücünüz yok muydu? Kumpas kurmak için onca parayı, onca zamanı niye harcadınız? Kendinizi Türkiye'ye niye rezil ettirdiniz kardeşim? Madem yoktu, o zaman bırakırdınız kendi haline Türkiye'yi, boşu boşuna kazsın dursun. Zamanını, parasını, emeğini boşuna harcasın dursun. Daha ne? Daha ne isteyecektiniz ki? Ama yok. Onun yerine bakın neler yaptılar. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Norveç'ten bir sismik araştırma gemisi kiraladık. Gemi araştırma çalışmalarına başladı. Kısa bir süre sonra Norveç gemiyi geri çağırdı. Ve iş iki yıl geri kaldı arkadaşlar. Bu bir. bin dokuz yüz yetmiş altıda yani iki yıl sonra Türkiye kendi donattığı M T A Sismik bir gemisiyle araştırmalara tekrar başladı. Bu sefer de Yunanlılar savaş gemileri gönderdiler. Şimdi savaş deyince biz biraz severiz o işleri. Biz de kendi savaş gemilerimizi yolladık. Yunan gemileri çekip gitti. M T A Sismik bir araştırmalarını tamamladı ve bu sayede Ege Denizi'nde ne gaz ne de petrol olmadığını öğrenmiş olduk. Bu da iki. iki bin yedi yılında Avrupa Birliği bir harita yayınladı arkadaşlar. Çoğumuz bilmiyoruz ama Sevilla Üniversitesi tarafından hazırlanan haritaya Sevilla haritası adını verdiler. İşte harita bu. Gördüğünüz gibi Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almayan Avrupa Birliği bu uyduruk haritayla Doğu Akdeniz'in tamamını Yunanlılara ve Rumlara sahiplendirmeye, dolayısıyla bu yolla da kendisi sahiplenmeye kalktı. Haritada gördüğünüz açık mavi alanların tamamı Yunanlılara ve Rumlara bırakılmış alanlar. Kıyılarımıza bitişik yapışık duran incecik kırmızı çizgiler de güya bize bıraktıkları hükümranlık alanları.
Yani Avrupa adaları olan ama bir ada devleti olmayan, Akdeniz'e kıyısı bile olmayan Yunanistan üzerinden Akdeniz'in, Doğu Akdeniz'in tamamına el koymaya yeltendi. Arkadaşlar, ada devletlerinin kıta sahanlığı olur. İngiltere gibi, Küba gibi ada devletlerinin hukuken kıta sahanlıkları vardır. Ama kıta devletlerinin adalarının kıta sahanlıkları olmaz. Burada yapılan cin gözlüğü gördünüz değil mi? Maymun totosu kadar büyüklüğü olan Meis Adası'nı kullanıp devasa Türkiye Yarımadası'nın açık denizlere çıkışını kapatmaya kalktı uyanıklar. E tabi Türkiye bu haritaya bir tarafıyla güldü. Amerika Birleşik Devletleri doğrudan reddetti. İngiltere'de hukuka aykırılığını ilan etti. Tabi bu arada ellerine bu haritayı alıp da uluslararası diplomatik ortamlarda dert anlatmaya çalışan Yunanlı diplomatlar da rezil oldu. Bugün bu harita çok işimize yarıyor arkadaşlar. Türkiye tarafından kullanılıyor. Yunanlıların ne kadar açgözlü, akıldan, mantıktan, hukuktan ne kadar uzak olduklarını kanıtlayan bir belge olarak işimize yarıyor. Yani bu harita şu anda bize hizmet ediyor. İşler bundan sonra biraz daha çirkinleşti değerli dostlar. Temmuz iki bin on dokuzda Akdeniz'de sismik araştırmalar yapan Oruç Reis gemimize bir Yunan savaş gemisi tacizde bulunmaya kalktı. Limnos adındaki tacizci Yunan savaş gemisi bizim Kemal Reis savaş gemimizin müdahalesiyle hurdaya döndü ve hastanelik oldu. Yani pardon, tersanelik oldu. Bundan da bir ay sonra Ağustos iki bin on dokuzda Fransa tarafından Yunanlılara yardım için gönderilen bir savaş gemisinin başına daha da kötüsü geldi. Gemi Türk elektronik harp dronları tarafından tek kurşun atmadan kullanılmaz hale getirildi. Radarları, iletişim sistemleri ve silah sistemleri kilitlenen savaş gemisi alelacele bölgeden kaçtı ve bir daha da ortalarda görünmedi. Sonuç olarak Fransa'da Yunanistan gibi rezil oldu diyebiliriz. Ama iş burada kalmadı. Daha da ileri gittiler arkadaşlar. Hatta daha da ileri gittiler. Haziran iki bin on dokuzda Kıbrıs Rum kesimi Fatih sondaj gemisi personeli için tutuklama kararı çıkardı. Türkiye bu karara, "Aa tabii tabii gemi orada, hadi buyurun delikanlıysanız gidip tutuklayın" dedi. Konu orada kapandı arkadaşlar.
Türk sondaj gemilerinde çalışan yabancı uyruklu personelin ailelerine yaşadıkları ülkelerde çeşitli baskılar uygulanınca bu personele Türk vatandaşlığı verildi ve bu sorun aşıldı. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Daha devamı var. iki bin yirmi yılında Türk sondaj faaliyetlerine gizli ambargo kondu. Kanuni sondaj gemisinin ihtiyacı olan dengeleyici sistemler ve yedek parçalarını üreten Japon şirketi Avrupa'dan gelen tehdit ve şantajlar yüzünden satıştan vazgeçti. Bu sorunu da yerli sanayimiz yerli üretimle aştı arkadaşlar. Orada da umduklarını bulamadılar. iki bin yirmi bir yılında açıklamalar yapan Enerji Bakanı Dönmez şöyle bir cümle kullandı. Burayı dikkatle dinleyin arkadaşlar. Gemileri kiralasaydık bir tane bile sondaj yapamazdık. Çünkü ambargolar vardı. Şahsım da dahil olmak üzere burada çalışan arkadaşlarımız ambargoya tabi oldular. Şimdi şu olaylara bakar mısınız? Var olmayan doğalgaz için, var olmayan petrol için bu kadar baskı niye? Bu kadar ambargo niye? Bu kadar üçkağıt sahtekarlık niye? Madem gaz yoktu, petrol yoktu, niye, niye, niye? Burada takdir sizlerindir arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.